Umarım onun o naciz bedeninden değil de o ulu fikirlerinden bir nebze olsun alabiliriz. Çünkü dediği gibi hepimizin naciz bedeni bir gün toprak olacak ama tek payidar kalan şey Cumhuriyet. Cumhuriyetle yaşayalım.
Şu anki Türkiye'de göz önünde bulundurduğum zaman bütün ümidim gençliktedir cümlesini göz önünde bulundurmayı çok isterim. Bak şöyle söyleyeyim sana. Bende bir dünya dövme var ama bak. Hani şöyle söyleyeyim.
Abi şunu bir çekebilir miyiz biraz şöyle gözünü seveyim.
Bak abi şöyle göstereyim.
Şöyle bir yandan dönelim abi.
Bence ölmedi. Sonsuza kadar yaşayacak Atatürk. Bize bu hakları verdiği için minnettarız ve yaşayacak.
Ölülerinizi rahmetle anın. Ben ona kötü de demem, iyi de demem.
Rahmetle mi anıyorsun?
Kötü de demem, iyi de demem.
İşte ölüleriniz rahmetle anın dedi ya Peygamber Efendimiz. Siz rahmetle mi anıyorsunuz? Nasıl anıyorsunuz?
Ben hiç anlamıyorum.
Anmıyorsunuz.
Yok.
Yani ilan ettiği cumhuriyetin içinde eşitliğin olmadığı, hak, hukuk, adaletin eşit olmadığı bir cumhuriyet ilan etti. Ben onu öyle hatırlarım.
100. yılına eriştiğimiz Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve minnetle anıyoruz. Bugün halkımıza Atatürk'ü hangi cümlesiyle hatırlıyorsunuz ve anarsınız diye sorduk. İyi seyirler diliyorum. Türk Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü hangi cümleleriyle anmak istersiniz?
Kurucusu, evet, evet.
Hatırladığınız bir cümlesini söyler misiniz?
Şöyle, şöyle dedi, benim naciz vücudum toprak olacak ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar karşısında yaşayacaktır dedi. Bir de hayatta en hakim mürşit ilimdir dedi. Tabii Atatürk'ü sevenler de var, sevmeyenler de var. Sevmeyenlere de saygı duyarım. Sevenlere de saygı duyarım. Ama bence Atatürk çok değerli bir insandı. Allah razı olsun, bizi savaştan kurtardı. Biz Atatürk'e çok şey borçluyuz. Bugün bizim bu memleketimizde ezan okunuyorsa Atatürk'ün sayesinde.
Yani rahmetle anacağız. Başka bir
Rahmetle anacağız. Onu hatırladığınız bir cümlesi, sözü var mı?
yok.
Yok.
Yok, teşekkür ederim.
Peki, ben teşekkür ederim. Sağ
Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin hem kurucusudur, hem de şu şanlı bayrak onun sayesinde dalgalanmıştır. İstiklal Marşı onun sayesinde yazılmıştır. Devrim ve İnkılaplar onun sayesinde yapılmıştır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü yani yaşamak lazım, anlamak lazım, okumak lazım tarif edebilmek için. O yüzden kelimelere sığacak 3 cümleyle 5 cümleyle olacak iş değil. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel cümleleri var. Mesela köylü milletin efendisi diyor. Günümüze baktığımız zaman tersi oldu mesela.
Yorumlara girmeden sadece sözleriyle ansak.
Mesela köylü milletin efendisin diyor. Mesela ey Türk gençliği diyor mesela. Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti sonuna kadar muhafaza ve müdafaa etmek diyor. Bunlar hutupla <laughs> olan cümleleri. Yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk 100 sene önce söyledikleri günümüzde şu an ne dediyse A'dan Z'ye çıkmış kişidir. O yüzden onu tartışmak, konuşmak, ağza almak, Mümkün değil yani, sığmaz ya. Yani ben de kitaplar daha çok ağırlık vermesi lazım ona. Anlamak, tanımak için. Dünyanın kabul ettiği sonuçta bir lider.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Yurdumuzu kurtardı. Cumhuriyeti kurdu. Bir kadına şey verdi.
Haklar verdi.
Haklar verdi. Onun sayesinde biz de ayakta kendimize güven geldi. Hani nasıl anlatayım?
Hatırladığınız bir cümlesi var mı Atatürk'ün?
Yani Türk Cumhuriyeti'ni kurduğunu çok babam da sürekli onu anardı. Çok iyi biriydi. Keşke de ölmeseydi derdi. Bir 10 yıl yaşasaydı derdi. Hani Türkiye daha iyi olur derdi. Hani çok üzüldüydük öldüğünde. Ölmüştü. Hani o zaman babam öyle rahmetli öyle derdi.
Evet.
Keşke yaşasaydı. Keşke yaşasaydı. Bugünleri görmezdik. Belki daha iyi olurdu.
Aynen.
Yani Türkiye'mizi onun ayaklarının üzerinde durdu. Cumhuriyetimizi kurdu. Bize yani her şeyi sevdiren, nasıl anlatayım? Güven geldi bize. Kadına, hani kadına güven veren, Cumhuriyetimizi kuran kadına güven veren Atatürk'ümüzdür.
Peki.
Onun ayaklarının sayesinde ayakta duruyoruz yani.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bütün iyilikleriyle anmak isterim ya.
Bütün iyilikleriyle hatırladığın bir cümlesiyle anmak ister misin?
Yani Cumhuriyeti bize armağan ettiği için ya.
Şöyle demişti diye.
Meclisi kurduğu için. Daha sayamadığım bir türlü şeyler var abi ya.
Bir cümlesini hatırlıyor musun yani?
Vallahi şu anda hatırladığım bir şey yok ama ülkeyi bize armağan etmiş. Daha bundan ne güzel bir şey var mı? Yani sevilmeyecek bir adam değil.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Saygılar sunuyorum. Ben teşekkür
Hangi cümlelerle anmak istersiniz?
Veya cümlesiyle, hatırladığım bir cümlesiyle.
Şu an bir şey aklıma gelmiyor.
Peki onunla hakkında ne söylemek istersin?
Yani sonuçta bir ülke için savaştı ya, daha doğrusu bir savaşı organize etti. Saygı duyulması gereken bir noktada ama benimserseniz benimsemez, ideolojik olarak farklı bakar veya bakmazsanız bu ayrı bir şeydir. Sonuçta yani saygı duyulması gereken bir şey yapmıştır ve sonuçta bir ülke için savaşmıştır, organize etmiştir savaşı. Ülkeyi belli bir noktaya taşımıştır. Sonraki süreçte baktığınız zaman hani sanayileşme veya fabrika, yani halkı üretme katma noktasında da önemli noktalar elde etmiştir. Fakat Cumhuriyet'in tamamına baktığınız zaman da eksiklik nedir? İnsan hakları eksikliği vardır. Kimlik eksiklikleri vardır. Mesela insanların kendini ifade edemeyişi veya kendi kimliğini. Evet tamam, Türkiye Cumhuriyeti bu ülkede herkes kapsayan bir ülkedir. Ben de bu ülkenin bir parçası, bir neferiyim. Fakat özgürlükler var. Yani verilmeyen veyahut eksik kalan veyahut işte tamamlanamayan veyahut vaat edilen şeyler var. Belki de sonraki dönemlerde bunlar yapılabilirdi. Fakat eksik kaldı. Ama temelde şu vardır. Sonuçta ülke menfaat için güzel şeyler yapmıştır yani.
Peki, çok teşekkür ederim.
Atatürk ne mutlu Türk'üm, ne mutlu Türk'üm demek diyenden Atatürk demek nefes demek, soluk demek benim için.
Hatırla. Peki, hatırladığım bir cümlesi
Başka.
10 Kasım'da Mustafa Kemal Atatürk'ü hangi cümlelerini hatırlamak isterim değil mi? Anmak isterim.
anmak. Yani bir cümlesiyle Öyle kurguladık.
Ben onu şöyle hatırlarım. Başı açıklığı ile başı kapalı eşit görmediği için, tutmadığı için onu öyle hatırlarım. Kürtlerle Türkleri eşit görmediği için onu öyle hatırlarım. Yani ilan ettiği cumhuriyetin içinde eşitliğin olmadığı, hak, hukuk, adaletin eşit olmadığı bir cumhuriyet ilan etti. Ben onu öyle hatırlarım.
Yani Cumhuriyet'ten memnun değilsin o zaman.
Hani ben şöyle cumhuriyette memnun değilim. Cumhuriyet,
Abi yoruma girmiyoruz aslında da yani sen iyi bir tarafı var mıydı Atatürk'ün? Sizce?
ben iyi bir tarafını görmedim.
Görmediniz. Yani.
Görmedim.
Ya bu vatan için savaşmış olması sizin için hiçbir şey ifade etmiyor mu?
Benim için bir şey ifade etmiyor.
Abi Atatürk'ün bir sözü var. Ne mutlu Türk'üm diyene, bir de geldikleri gibi gidecekler. Hani dediler ya Atatürk zamanı Atatürk camileri kapattı. Yok din yoktu, iman yoktu falan dediler ya. AK Parti o zamanlar Atatürk ne camiyle uğraştı, ne kadının takkesiyle uğraştı, ne kadının başörtüsüyle uğraştı. Adam Çanakkale'de savaştı bir adam. Anladın mı abi? Atatürk hani bir şey, bir tane sosyal medyada bir tane çocuk çıkmış Atatürk'e hakaret ediyor. Anladın mı? Hani bu terbiyesizlik abi. Şimdi hani buradan da bir şey.
Kim için yapılsa?
Evet.
Sadece Atatürk için. Kim için yapılsa o hareket çok zaten.
Ayıp abi, ayıp böyle bir şey.
Çok
Hani göstersem şimdi ayıp.
Yani.
Hani ayıp bir şey ama bir şey diyeyim mi? Hani Atatürk, ben sana bir şey mi? Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Atatürk'tür. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bir de Cumhuriyeti kuran da Atatürk'tür abi.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ya Allah rahmet etsin derim. Memleketimize kim onunla beraber silah arkadaşlar hepsine Allah rahmet etsin derim. Memleketi kurtarmış. Diyelim bunu biliriz. Ben Atatürk'le yaşamadım şimdi.
Hayır, hangi cümlesi var mı hatırladığın bir cümlesi, Atatürk'ün söylediği bir cümlesiyle anmak ister misin onu?
Ya gençliğe hitap etmiş daha.
Gençliğe hitap etmiştir. Heh.
Gençliğe demiş ki ben memleketi gençliğe teslim ederim. İhtiyarlara dememiş daha.
Değil mi? Gençliğe demiş. Peki, teşekkür ediyorum.
Dünya çapında bir lider. Allah gani gani rahmet eylesin. Allah gani gani rahmet eylesin. Nur içinde yatsın. İnşallah ona layık olmaya çalışıyoruz.
Peki, teşekkür ediyorum. Hatırladığım bir cümlesiyle.
Vallahi ne mutlu Türk'üm diye başka aklıma ne bir şey gelmiyor ki şu anda yani.
Olabilir, normaldir.
Yani
Peki kendi hisleriniz nedir?
ne anlatsın bana bir şey sor vallahi kafam karışık. Bir şey cevap veremeyeceğim. Geçme.
Peki, teşekkür ederim. Hatırladığın bir cümlesini söyler misiniz?
İstikbal göklerdedir. Ama gökte uçak değil yani uzaya gideceğiz.
Uzaya gideceğiz.
He, onu yapabilirsek onun o sözünü yad edip yerine getirmiş oluruz.
İnşallah. Bu sözüyle sen de anmış oluyorsun.
He, evet.
Peki, teşekkür ediyorum.
Evet. Teşekkürler.
Sağ olun.
Yayınlanıyor mu?
Ya yayını yarın.
Z dayı mı?
Z dayı.
Türkiye'yi bize bahşettiği için yeterli oluyor zaten.
Yeterli oluyor.
Kesinlikle öyle.
Hatırladığın bir cümlesi var mı?
Hatırladığım bir cümlesi tabii. Gökyüzüne sahip olan dünyaya sahip olur.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ey Türk genci. Heyecanlandım şimdi ya.
Birinci vazifen Türk Cumhuriyeti'ni
<laughs> Birinci vazifen ilelebet korumaktır.
korumak.
Evet.
Peki.
Onu çok seviyoruz. Atatürk olmasaydı burada olmazdık herhalde şimdi.
Peki.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Siz
Türkiye bize ettiği için, bıraktığı için kendisine rahmetle anıyoruz.
var mı hatırladığınız bir cümlesi? Böyle hafıza.
Ne mutlu, ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Siz?
Ben sporcunun zeki, çevik ve akıllı olanını severim.
Çok teşekkür ederim efendim.
Teşekkür
Büyük bir lider idi.
Hatırladın. Evet.
Bizim önderimizdir. Harika bir insanıydı ama Türk toplumu çoku da abartıyor yani. Yani büyük bir liderdir bak.
Eyvallah.
Büyük bir liderdir ama Türk toplumu bazı şeyleri çok büyük abartıyla hareket ediyorlar.
Eyvallah.
Eyvallah.
Ne abartalım ne de yerin dibine geçirelim, değil mi abi?
Ya hayır yani abartacak bir şey yok yani.
Peki.
Büyük bir liderimiz.
Yarın biliyorsunuz ölüm yıl dönümüdür. O açıdan soruyoruz.
Hayır, hayır. Allah rahmet eylesin.
Eyvallah.
Ruhuna el Fatiha.
Eyvallah.
Bir ölünün Allah rahmet eylesin diyiliyor değil mi? Gidip Fatiha okunuyor yani. Ama o kadar abartılı, bizim Türk milleti çok abartılı hareket ediyor ama büyük bir liderimizdir.
Eyvallah.
Bir gün varsak onun sayesinde varız. Allah rahmet eylesin diyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ
Yok.
Yok.
Çok var da şimdi hangisini söyleyelim?
Peki kendi hissinizi söyleyin o zaman. Hatırlayamayabilirsiniz şu anda birdenbire.
Vallahi hislerim o kadar çok büyük ki Atatürk'e. Nur içinde yatsın. Hiçbir şey şu anda aklıma gelmiyor, inanın.
Peki. Sen bir cümle söyle.
Bilmiyorum ya. Almanya'da o kadar şey çok.
Mustafa Kemal Atatürk'ü duydun mu?
Tabii tabii tabii.
Almanya'da kimdir Mustafa Kemal Atatürk?
Tabii duydum. Tabii tabii. Hep Mustafa.
Cumhuriyetimizin kurucusu, başkomutanımız.
Tabii tabii. Tabii. En büyüğümüz o.
Peki. Çok teşekkür ederim. Biraz okursun, olur mu? Gidince Almanya Mustafa Kemal Atatürk'le alakalı bir kitap verin delikanlıya. Hem Türkçeyi geliştirir, olur mu? Peki. Teşekkür ederim. Sağ olun. Almanya'ya selam.
Söylediklerimi yayınlayacak mısın?
Yayınlayacağım. Fazla yoruma girmeden.
Az.
Hı.
Eğer Atatürk iyi bir komutansa Allah-u Teala ona şu anda mükafat veriyor.
Evet.
Zaten eksikse sobayı yiyor.
Evet, senin düşüncen.
İşte benim düşüncem. Allah ve Resulü'nün düşüncesi bu. İyiler, iyilerle beraber olur. İyiyse zaten onun hakkında kötü demeye, kötüyse zaten bir şey demeye gene gerek yok. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölülerinizi rahmetle anın.
Ben ona kötü de demem, iyi de demem.
Rahmetle mi anıyorsun?
Kötü de demem, iyi de demem.
İşte ölüleriniz rahmetle anın dedi ya Peygamber Efendimiz. Siz rahmetle mi anıyorsunuz? Nasıl anıyorsunuz?
Ben hiç anlamıyorum.
Anmıyorsunuz. Peki, teşekkür ederim.
Valla bildiğim cümlesi bu. Tabii bir komutandır, bir liderdir. Allah rahmet eylesin.
Hatırladığım bir cümlesi var mı?
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olun. Sağ olun. Hatırladığım bir cümlesi var mı?
Ne mutlu Türk'üm diyene demiştir. Başka şimdi aklıma gelmiyor.
Aklınıza gelmez.
Neden?
Kendi hissinizi söyleyin o zaman.
Aklıma gelmedi. Yani Mücahit.
Mücahit.
Evet.
Peki.
Ne diyeyim şimdi, bizim Atatürk benim Cumhuriyet'in kuruluşunda çok önemli bir rol almıştır. İstiklal Savaşı'nda ordunun başına geçerek bu ülkeyi bir uçurumdan kurtarmıştır. Büyük bir Osmanlı komutanıydı derim ben.
Peki.
Çünkü Osmanlı subayıydı. Yani birdenbire şey olmadı. Geçmişte, gençliğinde ne yaptığı, nasıl oralara geldiğini araştırmak lazım.
Okumak lazım.
Okumak lazım, araştırmak lazım. Her şeyi bu tarih kitaplarında bazı yani her şeye inanıp körü körüne şey olmamakla, fikir sahibi olmamakla. Biraz araştırıp geçmişini de bir ara. Ben kötü maksatla söylemiyorum bunu.
Yo yo yo. Yo.
Kötü maksatla. Ama geçmişi Osmanlı subayıdır.
Araştırmak lazım. Evet.
Osmanlı yetiştirmiştir. O safhaya gelinceye kadar da o birikimli ne diyoruz? Üstün deha diyoruz, bilmem ne diyoruz. Nasıl oldu diye de araştırmak, nasıl bu hale geldi?
Nasıl o hale geldi?
Osmanlı yetiştirdi. Osmanlı adabıyla büyüdü. Yani bunları da göz ardı etmemek lazım. Tarihimizi iyi araştırıp iyicene bir, yani ondan sonra konuşmak lazım.
Kesinlikle.
Bazı şeyleri de fazla abartmadan.
Abartmadan. Evet.
Nasıl bazı şeylerde çok abartı, hani tefrika şeye düşmemek lazım.
Zaten bir şeyde abartı yaparsan zaten o abartı yaptığın şey ters teper.
Araştırmak lazım. Olmuyor, olmuyor. Ters tepiyor. Halkta da bu sefer tepki doğuruyor.
Ters teper. Azaltır, ilgiyi ve alakayı azaltır.
Yani sen şimdi iyi dediğin adamı millet sonra bakıyorsun bir tepki gösteriyor birileri. Diyor ki ya bu kadar niye şey yapıyorsunuz? Ya, tamam, gereğinden fazla yapıldığı zaman bu sefer bir yer, bir kesimde tepki gösteriyor.
Gereğinden fazla yapılırsa. Evet.
Bu kadar da değil diyor yani.
Evet.
Bu kadar da değil diyor yani.
Evet. Peki. Teşekkür ediyorum. Aklına gelen.
Birden ani oldu.
Çok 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 önemli bir konu. Özellikle ülkenin şu anki durumu için çok önemli bir konu. Biz hiçbir zaman Cumhuriyeti gerçek olarak anlamadık. Hiçbir zaman gerçek hedefimize ulaşamadık. Biz şu an hem iktidar olarak hem muhalefet olarak Cumhuriyet'in gerçek kavuşması gerektiği yere kavuşturamadık. Onu gerçek doğru bir şekilde koruyamadık.
Gerçekleştiremedik. Koruyamadık.
Şimdi her 10 Kasım'da sosyal medyada paylaşılan fotoğrafların gereksiz popülerizm hiçbir önemi yok benim için. Faaliyette, eylemde hiçbir şey yok. Herkes sadece bir şeyin popülerliğine,
Ben de paylaştım.
evet buna kapılmış gidiyor. Hiçbir şey yok ortada.
İşte ben ne sordum? Dedim ki hangi cümlesiyle anmak istersin? Yani okumuş muyuz, dinlemiş miyiz?
Diyor ya, benim naçiz bedenim elbet bir gün toprak olacaktır ama Cumhuriyet ilelebet payidar kalacaktır.
Hı.
Umarım gerçekten Cumhuriyet ilelebet payidar kalır. Biz milenyum deyin, Z kuşağı deyin, ne derseniz deyin. Biz şu an Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan insanlar olarak Cumhuriyet'in varlığı ve birliğini korumak bizim tek görevimiz. Tek görevimiz. Yani eğer şurada yaşayan insanlardan bir tanesi o gençliğe hitabeyi, o bize olan hitabeyi, bize hitap edilmiş yani ismi gençliğe hitabe. O hitaba bir kulak asabilirsek, bir duyabilirsek, bir anlam verebilirsek çok güzel şeyler başaracağız. Boğazım düğümleniyor onu konuşurken, onu anlatırken.
Farkındayım heyecanı.
Umarım onun o naciz bedeninden değil de o ulu fikirlerinden bir nebze olsun alabiliriz. Çünkü dediği gibi hepimizin naciz bedeni bir gün toprak olacak ama tek payidar kalan şey Cumhuriyet. Cumhuriyetle yaşayalım.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Gel. Gençler, gençler. Merhaba.
Merhaba abi, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın, iyi misin?
Çok şükür iyi diyelim, iyi olsun. Nasıl olmaya çalışıyorum?
Bu 10 Kasım'da Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü hangi cümlesi ile anmak istersin?
Abi hangi cümlesiyle anmak isterim? Şöyle bir göz önünde bulundurduğum zaman, özellikle şu anki Türkiye'de göz önünde bulundurduğum zaman bütün ümidim gençliktedir cümlesini göz önünde bulundurmayı çok isterim. Bak şöyle söyleyeyim sana. Bende bir dünya dövme var ama bak. Hani şöyle söyleyeyim.
Abi şunu bir çekebilir miyiz biraz şöyle? Gözünü seveyim. Şöyle bir yandan dönelim abi.
Bak abi şöyle göstereyim.
Şöyle. Eyvallah abi.
Hani şöyle söyleyeyim abi. Ya söylenecek de çok da söz yok aslında. Buradan Silivri'ye, o Silivri Soğuktur esprisi var ya.
Yok, yok. Kim yani? Burada siyaset yapmıyoruz.
Siyaset yapmıyoruz. Bitirildik ya. Hani gençlik olarak bitirildik. Gerçekten bitirildik. Hani şöyle bir göz önüne bakıyorsun. Alıyorsun.
Çok fazla günün anlam ve öneminin dışına çıkmadan, yani siyasete girmiyorum bugün.
En güzelini yapıyorsun abi.
Hislerini söyle.
Bırakmadılar. Hani ne hayal bıraktılar ne bir şey bıraktılar. Ancak geriye dönüp böyle anılarla, hikayelerle Yani özlem gençlik olarak bile yani görmediğimiz bir lidere özlem duyuyoruz.
Buruksun yani. Evet.
Hani gençlik olarak gerçekten görmediğimiz bir lidere özlem duyuyoruz. Bu kadar abi benim.
Peki, teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Büyük adam. Başka bir şeye gerek yok. Çok büyük adam. Başımın tacı, gönlümün ilacı. Allah'ın ilkelerini de koruyor, Türk milletini de koruyor.
10 Kasım'da Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü hangi cümlesiyle anmak istersin? Var mı hatırladığın bir cümlesi?
Yok.
Hiçbir cümlesini hatırlamıyor musun? Ne demiş Atatürk?
Ayağını yorgana göre uzat.
Bu atasözü. <laughs> He?
Bilmiyorum.
O zaman ne diyelim?
Ne diyelim?
Hayatta en hakiki mürşit ilimdir demiş. Söyle bakayım.
Hayatta en hakiki mücit hakimdir.
İlimdir, ilimdir.
İlimdir demiş.
Peki. Teşekkür ederim.
Ne kanalı bu?
Z dayı YouTube. Merhaba abim.
Basın kimliğini göreyim.
Hı?
Basın kimliğini göreyim.
Basın kimliğim yok.
O zaman röportaj yok hadi.
He? YouTuber'ım ben. YouTuber'lara gerekmiyor.
Röportajın yok. Basın kimliğin lazım.
YouTuber'lara gerekmiyor. YouTuber.
Ben de o zaman ben de diyorum ki o zaman diyorum ki röportaj vermeyeceğim diyorum.
Ben YouTuber'ım ben. Sen verme tamam.
Basın kağıdın yok, bir şeyin yok.
Verme. Verme. Ben de gerek olmadığını söyledim.
Boş boşuna milleti toplumu geriyorsunuz.
Ben niye geriyorum?
Gerek yok, toplumu geriyorsunuz.
Ne sorduğumu dinledin mi? Ne sorduğumu dinledin mi?
Siyasetten sormayın da.
Siyaset sormuyorum.
He, sor buyur dinliyorum.
Tamam, bak bitti bu kadar.
He, siyaset sormayın da.
Aynı ülkenin evladıyız.
He.
Aynı kanı taşıyoruz. Öyle mi?
Elhamdülillah Müslümanız, Türk'üz biz.
Heh, ne olduğumu, kim olduğumu nereden biliyorsun da hemen ön yargıya girdin be abi?
He. Anladın mı? He.
Abi bu 10 Kasım'da Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü hangi cümlesiyle anmak istersin?
Ben buyur. Atatürk başımızın üstünde yeri vardır. Asla. Yarın zaten 10 Kasım zaten. Rahmetle anıyorum. Cumhuriyetimizin kurucusunu, Atatürk'ümüzü. Zaten bu Atatürk'ümüz olmasa da biz bu dünyaya gelmeyecektik. İngiliz'in çocuğu olacaktık. Allah şükürler olsun ki İngiliz'in çocuğu değiliz. Müslümanız. Türk'ün evladıyız. Türk'üz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz, milliyetçiyiz, Bozkurtçuyuz, ülkücüyüz. Bu kadar.
Eyvallah. Ama bana haksızlık ettin.
Evet. Ama abi ben sana ettim, siyasette soracaksınız.
Bana haksızlık ettin. Ama sormadan yargıda bulunma işte bak.
Siyasette, bak, siyasette soranlar kutuplaşmadan, hayır, toplumu kutuplaştırıyor, ayrımlaştırıyor.
Hayır hayır, sormadan yargıda bulunma bak. Önce bir dinle, ondan sonra yargıla. Değil mi? Ama ne soracağımı bilmeden yargıladın, onu söylüyorum.
Evet. Evet.
O yargısız infaz oluyor.
İşte anladın mı? Ben zaten ondan sordum zaten.
Anlatabildim mi?
Burada bazı zaten röportaj edenler zaten kimliği yok.
Peki, teşekkür ederim. Belli gerginsin, gerilmişsin.
Evet, kolay gelsin.
Tamam, eyvallah, sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Memnun oldun mu?
Memnun olduk da biz milliyetçi adamız kardeşim.
Bitti. Ben de memnun oldum. Teşekkür ederim. Sağ ol. Aklında olan bir cümlesi var mı?
Ne mutlu Türk'üm diyene abi.
Peki. Sen? Var mı cümlesi aklına?
Yok abi, maalesef.
Hı? Maalesef yok. Peki. O zaman kendi hislerini söyle.
Tam soruyu anlamadım. Kulaklık vardı da.
He. Bu 10 Kasım'da Mustafa Kemal Atatürk'ü hangi cümlesiyle anmak istersin?
Abi liderliği, işte millet sevgisi diyelim.
Peki, teşekkür ederim. Aklında kalan bir cümlesi.
Aklımda kalan cümlelerin tamamı var aklımda ama en güzeli, hayır estağfurullah yok.
Birden ani olduğu için.
En güzeli Cumhuriyet yani. Bu Cumhuriyet lafından daha güzel bir şey yok.
Cumhuriyet.
Ve Sayın Atamızı 10 Kasım'da anmanın gururunu bu yüzyılda yaşamış olmaktan şahsım adına çok çok gurur duyuyorum. Allah onun nezdinde bütün ölmüş şehitlerimize, gazilerimize Allah'tan niyaz sabırlar diliyorum. Ondan sonra bunun devamında da böyle bir cumhuriyete sahip çıkan halkımıza da ayrıca çok çok teşekkür ediyorum.
Peki, ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Yurtta sulh, cihanda sulh direkt.
Başka hatırladığın bir cümlesi var mı?
Cumhuriyet ebediyen payitaht kalacaktır.
Payidar kalacaktır.
Payidar kalacak. Ama en beğendiğim sözü yurtta sulh, cihanda sulh sözü yani.
Evet. Peki. Var mı başka söyleyeceğim bir şey?
Yani 10 Kasım hepimiz için değerli bir gün diyelim. Çünkü Atatürk Cumhuriyetimizin en büyük kahramanlarından bir tanesi. En büyük kahramanı diyebiliriz hatta. O yüzden en önemli gün olabilir bizim için.
Peki, çok teşekkür ederim. Hatırladığınız bir cümlesi.
Şu an için ben çiftçi millet, ay köylü milletin efendisidir çünkü kimse bir şey yetiştirmiyor.
Köylü
Bizim memleketimiz de dahil olmak üzere.
bu sözünü hatırladınız.
Evet.
Hisleriniz nedir? Ölüm yıl dönümü ile alakalı.
Yani hislerim bence ölmedi. Sonsuza kadar yaşayacak Atatürk. Bize bu hakları verdiği için minnettarız ve yaşayacak.
Çok teşekkür ederim.
Ölümsüz.
Bu 10 Kasım'da Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü hangi cümlesiyle anmak istersin? Hatırladığın bir cümlesi. Okula gidiyorsunuz değil mi?
Abi dur bir dakika. Abi yani
Hatırlayan söylesin, sonra öbürüne geçelim. Öbürü. Ne demiştir Atatürk?
ordular ilk hedefiniz Akdeniz ileri.
Ordular ilk hedefimiz Akdeniz ileri. Güzel. Sen var mı hatırladığın bir cümlesi?
Atatürk'ün 10 Kasım'la ilgili.
Evet. 10 Kasım'la ilgili kendisini de söyleyebilirsin. Hatırladığın bir cümlesiyle de anmak iste. Yani hatırlatmak babında.
Türk milleti zekidir yani.
Güzel.
Bu kadar.
Sporcusu da değil mi?
Evet.
Evet. Peki. Sen?
Aklıma gelmedi abi.
Hiç aklına gelmedi. Peki ne hissediyorsun? Hı?
Bilmiyorum da.
Bilmiyorsun. Peki.
Ne diyelim? Eğer ülkenizi kurtarmak için bir lider arıyorsanız ben size hiçbir şey öğretememişim demektir diye bir sözü de var. Lider aramayın diyor yani, çalışın diyor. Tamam, teşekkür ederim.
Vallahi bütün cümlesiyle Allah razı olsun. Onu çok seviyoruz. Ben çok seviyorum onu. Ben Ağrılıyım. Memleketim Ağrı. Kökenim Kürdüm ama o adamın yerini ne kimse gelir ne de kimse doldurmaz onun yerini. Kesinlikle. Onu çok seviyorum. Bir kat Allah razı olsun.
Var mı hatırladığın bir cümlesi?
Mekanı cennet olsun. Hep Türk gençliği hep ileri. Ben o kadar biliyorum.
Hep ileri.
Hep ileri.
Peki, teşekkür ederim.
Tamam abi, teşekkür ederim. Sağ olasın.
Türk milleti zekidir.
Başka var mı?
Başka çok var ama
Hislerini söyle. Belki birden aniden ani olduğu için hatırlamayabilirsin. Ne hissediyorsun? 85.
kısa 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 zamanda çok işler başar.
ölüm yıl dönümü.
Kaç tane söyleyeyim?
Duygularını söyle. Kendi duygunu söyle.
Kendi duygum Mustafa Kemal Cumhuriyetimizin kurucusudur. Cumhuriyetimizin kurucusudur ve çok değerli bir insandır. Ve birçok savaşlarda büyük başarılar göstererek ülkemizi düşmandan kurtarmıştır. Başka da bir şey yok.
Sen güzel şiir okuyorsun. Ben bir sefer dinlemiştim seni.
Evet.
Var mı Atatürk'le alakalı bir şiir?
Atatürk'le alakalı değil de ben anayım diye bir şiir vardı.
Onu dinledik. O var zaten sosyal medyada.
Evet.
Dinledik onu. Çok teşekkür ederiz.
Ha. Başka yok.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Anneciğim benim. Sağ ol.
Şimdi hangi cümlesi deyince iyi ki Atatürk olmuş her şeyden önce. Bugün Atatürk olmamış olsaydı Türkiye Cumhuriyeti yoktu. Belki de hilafeti yeniden getirmeye çalışacaklardı. Bugün eğer Atatürk olmamış olsaydı Afganistan'da bir farkımız olmayacak şu dönemde. Taliban devleti olacaktık.
Çok fazla siyasete girmeden şey yapalım.
Evet, Allah'tan ki evet.
Hatırladığınız bir cümlesini söyler misiniz?
Hatırlatır, ne mutluyum Türk'üm demesi yeterlidir. Onu diyemeyenler var yani. Türk'üm, Türk'üm diyemeyenler var. Bugün siyasette Türk'üm diyemeyenler var.
Başka hatırladığınız bir cümlesi var mı?
Ya en azından İstiklal Marşı.
İstiklal Marşı.
Evet.
O Mehmet Akif Ersoy yazdı.
Mesela ne mutluyum Türk'üm demiş mesela, değil mi yani? Bundan daha büyük bir şey yok ki.
Peki, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sağ ol.